Merhaba sayın izleyiciler. Bugün sizlere Antakya yöresine ait dolmaların şahı şıhıl mıhşi tarifini vereceğim. Şurada on tane kabağımız var. dokuzunu oydum. Bir tanesini size göstereceğim. Kuru soğanımız var. Karabiber, tuz, domates salçası, tereyağı. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kıymamız var. Çam fıstığı ve zeytinyağımız var. Kabakları kızartmak için. Şimdi size şunu göstereceğim. Dolmalar, kabakları böyle oyuyoruz, sıyırıyoruz. İncecik oyuyoruz. Bunun özelliği kabakların küçük olması. Genelde yemek davetlerinde yapılır bu yemek. İncecik oydum. Şu an kıymayı kavurmaya başlayacağım. Kıymayı şu an kavuruyorum. Kıymayı kavururken kabakları kızartacağım. Bu arada ben tuzla ve karabiberle kabakları şöyle bir tatlandırdım. Kızdı. Şu an kabakları yağın içine bırakıyorum. Kıymaya da tereyağını koyuyorum.
Bu arada biraz çam fıstığını kızartıyorum. Kıymamız kavruldu. Soğanlarını koyuyorum. Karabiber ve tuzu koyuyorum. İstediğiniz kadar karabiber koyabilirsiniz. Soğanlarımız kızardı. Alıyorum onları. Fıstıklarını koydum, karıştırdım. Kıymamız oldu. Kabaklarımız kızardı, kıymamız hazır. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Kızarttığımız kabakları kıymayla doldurdum. Şimdi sulandırdığım, biraz sulandırdığım domates salçasını üstüne döküp fırına vereceğiz. Bu arada kıymamız arttı. Yani iki yüz iki yüz elli gram yeter.
Şimdi iki yüz derecelik fırına tepsimizi atacağız. Bir on beş dakika pişirdikten sonra çıkartacağız. Şıhıl mahşiyi de fırından çıkardık. Şimdi sunuma geçeceğiz. Servise aldık dolmamızı. Yanına da pirinç pilavı yaptık. Üstüne de sarımsaklı yoğurt döküyorum. Öylece servis yapıyoruz. Yapanlara afiyet olsun. Dolmamızın içini size göstereyim. Bakın çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın.